Depremler günahlarımızdan mı kaynaklanıyor? Depremler, toprağın altından gelen sarsıcı bir ikaz. Peki her deprem bir ceza mıdır? Her sarsıntı bizim günahlarımızın bir karşılığı mıdır? Kur'an'da bazı kavimlerin isyanları sebebiyle yer sarsıntılarıyla helak edildiği anlatılır. Lut kavmi, Semud kavmi, Şuayb kavmi. Ancak bu örnekler geçmiş ümmetlere dair özel durumları anlatır. Her depremin günaha bağlanması ise İslam'ın hikmetli yaklaşımını daraltmak olur. İmam Gazali der ki, musibetler bazen bir uyarıdır, bazen rahmetin ta kendisidir. İbn Teymiyye'ye göre günahların artması musibetleri artırabilir ama bu her musibetin günah sebebiyle geldiği anlamına gelmez. Said Nursi ise depremleri ilahi ikaz olarak yorumlar ama Allah'ın adaletini ve rahmetini asla unutmaz. Unutmayalım, bir depremde yalnızca günahkarlar değil, masumlar da zarar görebilir. O halde bizim görevimiz her felaketi nefis muhasebesine çevirmek, hem maddi hem manevi tedbir almaktır. Çünkü bu dünya imtihan yeridir. Her sarsıntı bizi hem yere hem secdeye yaklaştırmalıdır. Ve bil ki Allah hikmet sahibidir. Onun her takdiri adildir.